Kaç kere aradım cevap vermedi. En sonunda da telefonu kapattı.
Kim?
Kim olabilir? Ali.
Ha. Bana da bir ton laf saydı ya. Aman neyse boş ver. Bak burada bir bal kabağı tatlısı yapıyorlar. Onun tadına mutlaka bakman lazım. Çok güzel.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Tuğçe?
Tatlım bu kadar vicdan yapacaksan hiç bulaşmasaydın. Kimse seni zorlamadı.
Bak ben hayatım boyunca hiç kimseye böyle bir kötülük yapmadım. Senin aklına uymayacaktım.
Oldu olacak bir de şeytana uydum de tam olsun.
Çok ağır oldu bu, çok. Bir kızın başka bir kıza yapacağı türden bir şey değildi bu.
Eğer bugün Ali gelip de aferin iyi yapmışsınız deseydi bu feminist damarın kabarır mıydı çok merak ediyorum. Aa, biliyor musun merak etmiyorum biliyorum. Selin umrunda bile olmayacaktı. Senin aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben kafama koyduğum şeyi yapacağım dedim mi yaparım. Şimdi izin verirsen yemeğimi yiyeceğim. Öğünümü daha fazla geciktiremem.
Çok yanlış insana çattın kızım sen. Çok yanlış bir insana çattın.
Ne yapıyorsun be manyak? Bıraksana beni. Bırak diyorum, yardım edin.
Bıraksana kızı ya.
Yardım edin.
Var ya bundan sonra sana ne annen ne baban ne de arkadaşların yardım edebilir. Selin'e ne yaptıysan ona yaptıklarının 10 katını sana yaşatmazsan bana da Nazlı demesinler. Sen kim oluyorsun ya?
Ya bırak diyorum, bırak.
Ya güvenlik nerede ya? Güvenlik falan yok ya. Kes sesini sen de. Bu arada seni mahvedeceğim kızım. Seni geberteceğim ya. Ya bırak! Ya Savaş! Ya bıraksana beni ya! Ya niye tutuyorsun ya? Ya bırak beni ya bırak! Ya bırak, öldüreceğim bu kızı ya! Kim umurunda benim kardeşime böyle yapıyor ya? Ya bırak Savaş, bırak! Bırak! Siz neye bakıyorsunuz? Önünüze dönsenize! Hangi akla yaparsın?
Ne oluyor be?
Bir de gelmiş buraya tatil mi yapıyorsun şimdi?
Tuğçe, şimdi sana bir soru soracağım ve bana doğru cevap vereceksin.
Kötü bir şey mi oldu anne?
Tuğçe bir sakin. Konuşalım önce.
Tamam dur. Ne oluyor kızım, ne yapıyorsun?
Ya ben ne yapmışım bu kıza? Benden ne istiyor?
Bak bir de sofaya yatıyorsun ya. Bak kızım seni mahvederim, anladın mı? Anneme nasıl söylersin ya? Anneme beni nasıl şikayet edersin? Ya kızım bas git şuradan, yemin ederim elimde kalırsın, gebertirim seni.
Ya tamam durun, susun.
Kızlar sakin.
Anlat, ne oldu?
Ali, bu kız var ya her şeyi mahvetti. Hayatımın içine etti, anlıyor musun? Anneme her şeyi söylemiş ya, anneme. Annem beni gönderiyor. Eylül'de yurt dışına gidecekmişim. Bu şeytan her şeyi yaptı, anladın mı?
Tuğçe, bana doğru cevap vereceksin dedim.
Anne.
Bak, Selin denen o kıza yaptıklarınızdan haberim var. Sen nasıl böyle bir şeye cüret edebilirsin ya? Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Hiç mi utanmadın? Hala aklım almıyor.
Anne gerçekten sandığın gibi değil.
Seni artık daha fazla dinlemeyeceğim kızım. Artık daha fazla dinlemeyeceğim çünkü sınırı çok fazla aştın. Babanla konuştuk ve bir karar verdik. İsviçre'ye gidiyorsun.
Ne? Anne!
Ya kızım manyak mısın? Ben senin anneni nereden tanıyacağım?
Yalan söyleme. Sen yaptın biliyoruz.
Hadi ya. Ben kimseye hiçbir şey söylemedim. Ama ilahi adalet tuttuysa demek.
Yani olayı annemin bilmesine gerek yok. Ben yılanın cezasını kendi yöntemlerimle vereceğim.
Aferin akıllı kardeşim benim. Gel buraya.
Vallahi polise gidersen büyük olay olur. Annesi babası sonuçta tanınmış insanlar. Hele annesi hayatta bu işin peşini bırakmaz. Evde ağır ceza işlerine annesi bakıyor.
Hadi ya. Anlatsana biraz. Nasıl biri?
Senin bu gerizekalı kardeşin var ya, benim hayatımı mahvetti, anlıyor musun? Bak ağzını topla. Yemin ederim gebertirim ikinizi de.
Benim olayla alakam yok Tuğçe'cim. O gece itibariyle ben seni hayatımdan çıkardım.
Tamam. Hadi bitiyor bu saçmalık. Yürüyorsunuz. Savaş. Gel.
Bütün bunları sen mi yaptın?
Belki de.
Aferin, akıllı kardeşim benim. Yalnız buraya gelmemizin bir sebebi olduğunu söylemiştin. Ben onu hala tam anlayamadım.
Onu da yakında herkes anlayacak. Merak etme.
Ali bak bana inanmıyorsun ama gerçekten yalan söylüyor. Sizi de kandırıyor. İnan bana.
Arabayı sen kullan Didem.
Başka bir arzunuz var mı Ali Bey? Tuğçe'yi evine bırakırım sonra. Konuşacak bir şeyimiz yok mu acaba?
Yok.
O zaman bizde bir şey de yok.
Hiçbir zaman olmadı ki zaten.
Bak gördün mü? Ben haklı çıktım. Sen o kıza karşı...
Sakın lafını tamamlama. Yaptığınız hayvanlığın bedeli olarak düşün. İyi geceler Didem.
Dur.
Ne oldu? Kıyamadın mı kendine?
Emre çok kötü.
Ben sana dedim. Gerek yok dedim. Kendini zorladın. Ver CD'yi ben gideyim.
Bu iş bugün burada bitecek.
Ali bak anlıyorum acı çekiyorsun. Ama bence zorlama.
Hadi ya. Niye geldin o zaman bugün?
Belki ben de bana meydan okumasına dayanamıyorumdur.
Devamlı neden beni uçurumun kenarına sürüklemeye çalışıyorsun?
Ben yapmıyorum. Kendin yapıyorsun. Ben sadece izliyorum.
Dışarıdaki çocuk senin için acı çekiyor.
Evet biliyorum. Ben de onun için üzülüyorum. Hatta gerçekleri bilmesini istiyorum. Doğru insanların yanında üzülmeli.
<laughs> Doğru insanların.
Sen vicdansızsın.
Şimdi bana pişman oldum, vazgeçtim de anlarım. Ama böyle gözüm kara, kimseden korkmam, ayakları yapma.
Seyret o zaman. Bugün bu videoyu sadece Emre değil, herkes izleyecek.
Ali! Ali!
Canın acıyor biliyorum. Ama bir yerde onları nasıl olsa göreceksin. Beraberken göreceksin. Mutlu olduklarını göreceksin. Bundan kaçamayacaksın Nazlı. Eğer şimdi yüzleşmezsen hiçbir zaman kabullenemeyeceksin. Alışamayacaksın. Hadi Nazlı. Hadi.
Ali hadi yapma. Yapma.
Kes sesini. Kimse benimle uğraşamaz. Sen kimle aşk attığını sanıyorsun ya?
İnandım, tamam.
İnandın. Bak şimdi herkesi buraya çağıracağım ve burada hep beraber izleyeceğiz.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Buraya bakın.
Hayır.
Buraya bak.
Hayır dedim.
Görecekler. Bakın buraya.
Ali. Tamam. İstemiyorum. Kimsenin görmesini istemiyorum. Sakinleş. Bitti. Ver onu bana.
Ver şunu.
Hayır. İspatladın kendini. Tamam yeter.
Tamam değil, ver şunu.
Bitti. Bitti.
Benimle oyun mu oynuyorsun?
Özür dilerim.
Bunların hiçbiri olmamalıydı.
Tamam. Kendini suçlama. Benim hatam.
Bana ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bilmiyorum. Canımızı yakarak anlaşabiliyoruz biz.
Tamam bırak, bırak.
Yapma.
Bırak. Bir daha sakın beni deneme.
Yapmam.
Gerçekten yapma.
Nazlı? Nazlı!
Bakalım bu CD'de ne varmış? Alişe.
İyi misin?
Süper.
Bu konu kapansın artık ne olur.
Herkese iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Sağ olun. Ne alaka ya?
Bahçede seni bekliyorum canım, acil.
Benim keyfim yok. Size afiyet olsun.
Ben de doydum. Afiyet olsun.
Kızım nereye, daha bir şey yemediniz?
Doydum.
Sen de mi Peri?
Ben de. Afiyet olsun.
Sağ ol bakalım. Ne içsin sen ya?
Aa, tatlım kaç defa söyledim, biraz nezaket.
Nezaketini yerim senin. Gitmemek için yalvaracaksan başka kapıya.
Bence onu sen yapacaksın.
Ne demek istiyorsun?
<laughs> İzledim biliyor musun? Çok güzel olmuş. Dudaklarınıza sağlık.
Sen nasıl?
<laughs> Ya biliyor musun, başından beri anlamıştım aslında. Ama Ali seni kendine nasıl yakıştırdı, o bende hala soru işareti.
Bak, bizim aramızda Ali ile hiçbir şey olmadı, olamaz da. O CD montaj.
Sen yok diyorsun, ben var diyorum. Biz bu işten böyle çıkamayız. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Ben herkesi çağırayım, hep birlikte seyredelim. Kamuoyu yoklaması yapalım.
Bak zaten 2 hafta sonra gidiyorsun. Bari edebinle git. O CD bana bir şey yapmaz. Ali'yi yakarsın.
Doğru. Ben Ali'yi yakarım. Da sen Aliş'in yanmasına izin verir misin? Bak bu mesele böyle olmak zorunda değil. Biraz düşünelim. Benim için ne yapabilirsin?
Hiçbir şey yapmam.
Benim aklımda çok güzel bir şey var.
Seni dinliyorum Selin'cim.
Konuşsana CD'cim.
Ben şimdi şöyle anlatabilirim. Tuğçe'yi yapmadığı bir şeyle suçlamış olabilirim bir noktada.
Çok güzel öpmüşsün kızı.
O CD ile istediğini yap, umurumda değil.
Ya sen CD'yi Emre'ye göstereceğimi falan mı zannediyorsun?
Gösterdiysen de geçmiş olsun, oturup ağlayacak değilim.
Tatlım, olaylar hiç öyle gelişmedi. Sırrınız bende güvende, merak etme.
Ne?
O benim İsviçre'den dönüş biletimdi.
Ne diyorsun sen Tuğçe?
Selin geldi, annemden özür diledi. Annem de beni affetti.
Selin annenden özür mü diledi?
<laughs> Şaka gibi değil mi? Vallahi hiç beklemiyordum özür dilemesini. Yani aslına bakarsan o CD'de kızın pek bir suçu yok. Yani sen çat diye öpmüşsün Aliş. O CD'den yırtardı ama sen yırtamayabilirdin. Şaşırdım yani özür dilemesine. Her neyse. Her şey için teşekkürler. Bir tek Selin'i anlayamadım. Senin rezil olmanı istemedi herhalde. Öyle ya da böyle. Sırrınız bende güvende, merak etme. Ha bu arada sen o kızdan etkileniyorsun demiştim. Hatırlatırım.
Git Tuğçe.
Odama gidiyorum.
Tuğçe'den CD'yi almışsın.
Evet, aldım.
Neden?
Rezil olmamak için.
Yalan.
Ne dememi istiyorsun?
Beni kurtarmak için yaptın.
İnan alakası yok.
Yaptın. Seni o hale getiren kıza boyun eğdin. İsviçre'ye gitmesi için elinden geleni yaptın. Şimdi her şeyden vazgeçiyorsun.
Teşekkür edeceksen et.
Etmeyeceğim. Ben durumu kabullendim. Sadece niye yaptın?
Galiba salaklık ettim.
Sen bana değer veriyorsun. Bunu çok tuhaf bir şekilde yapıyorsun. Ama bana değer veriyorsun.
Vermiyorum.
Kafam çok karışık. Niye?
Bırak.
Niye?
Çünkü kendine bile söyleyemediğin şeyi duydum. Oldu mu? Şimdi gidebilir miyim? Menüye bakmadınız tabii.
Seni bekledik.
Biraz da dertleştik.
Benim de iştahım yok zaten, bir şey yemeyeceğim.
Benim de iştahım yok da çok susadım. Bu ne be?
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat.
Beğendin mi?
Yani fena değil. İşte güzelmiş.
Buradan nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Eve gideceğiz tabii. Selin? Selin? Gelme üstüme! Selin ne oluyor? İyi misin? Aa! Selin ne oluyor? Selin iyi misin?
Biz hepimiz aynı içkileri içmedik mi Nazlı?
Ya ne bileyim başka bir şey işte herhalde. Selin.
Nasıl uçuyorlar? Nasıl uçarlar? Nasıl uçuyorlar?
Selin. Savaş eşyaları topla çabuk. Selin. Selin bir dur. Bir sakin ol Selin. Selin ya. Dur. Artık bir dur lütfen. Ya Selin dur. Ya Selin dur. Ya dur lütfen dur artık. Tamam sakin ol. Sakin ol kardeşim tamam sakin ol tamam. Geçecek hepsi tamam sakin ol. Derin derin nefes al. Tamam, derin derin nefes al lütfen. Ya ne oldu sana böyle birdenbire ben anlamadım ki Selin dur bir dur ne olur tamam. Ya öyle niye bakıyorsun bana tuhaf tuhaf ya. Hadi yürü. Selin yürü. Yürü kardeşim hadi. Yürü. Ya beni konuşturamıyorsun bile heyecandan ya. Sen ne ara bu hale geldin de böyle oldun? Sen ne zaman içtin o kadar içkiyi? Ya bana da bir şey olsa? Ya bana da bir şey olursa birdenbire ben ne yapacağım böyle ya? Allah'ım ya. Dur dur Selin dur. Dur tamam tamam sakin. Ya Savaş görüyor musun şunun halini? Ben var ya bunu kordonda da taşıdım böyle sırtımda. Dur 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 dur. Dur Savaş bir yardım et Savaş. Savaş.
Savaş? Savaş! Oraya gitme! Savaş! Savaş iyi misin? Savaş sana ne oldu şimdi birdenbire ya? Savaş iyi misin? Beni duyuyor musun? Savaş. Ya ben anlamadım ki arkadaş. Uzaylılar mı ele geçirdi sizi birdenbire? Ya bana da bir şey olursa ben ne yaparım? Bizi kim kurtaracak şimdi? Savaş bir kendine gel, bir şey söyle. Selin! Selin! Allah belanı vermesin. Selin iyi misin? Buraya gel. Buraya gel. Delirdin mi? Bir dur ya. Gel buraya ya. Oh. Ama gidiyor. Selin bir dur ya. Kıyamam ben sana. Selin. Allah kahretmesin ne yapacağım? Selin bir gitme, bir dur. No bir dur. Savaş. Ya Selin. Selin dur. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmayacak. Selin dur. Dur ne olur dur. Gözünü seveyim dur. Alo. Alo Ali.
Nazlı?
Acilen yanıma gelmen, bana yardım etmen gerek. Selin dur.
Yalnız bu alkol işi değil, söyleyeyim sana.
Ya meyve kokteyli içtik. Bir şey yapmadık ki.
İşte.
Acaba gizli gizli başka bir şey mi içti Selin?
Bilmiyorum. O zaman içtikleri şeyde bir şey vardı.
Yo olamaz çünkü ben de aynısını içtim. Bana niye bir şey olmadı? Ali bu böyle olmaz, hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Hastane olmaz.
Aa, niyeymiş neden?
Kimseye bir şey açıklayamayız. Yani hiç kimse yanlışlıkla bir şey aldıklarına inanmaz.
İyi tamam eve gidelim o zaman, gizli gizli içeri sokalım, biz başlarında dururuz.
Ev hiç olmaz.
O niye?
Halam az önce aradı, sizi sordu. Muhtemelen bekliyordur.
Rana cadısı ya. Bildiğin sokakta kaldık o zaman.
Yok kalmadık ya. Bizim otellerden birine gideriz. Kendilerine gelene kadar bekleriz. Yapacak bir şey yok.
Of Selin of.
Alo Vedat. Ha Ali ben. 15 dakika arka kapıdayım. Yardımına ihtiyacım var. Tamam geliyorum.